Vekilim, sevgili Cumhuriyet Halk Partisi ailem, değerli büyüklerim, kardeşlerim, hepinizin Ramazan bayramını öncelikle içtenlikle kutluyorum. Tabii bugün bir arada olmak gerçekten çok keyifli. Bayramın birinci günü, bayramlaşmalarımız var. Saat 11'de yaptık programı. Ne güzel bak, herkes ailesinden ziyade ilk baş gelip kendi partili ailesiyle beraber oluyor. Buradan da gidip kendi büyüklerimizin, ailemizin yanına gideceğiz inşallah. Tabii özellikle de son dönemde yaklaşık 1,5-2 senedir de bir pandemi dönemi geçirdik. Herkes birbirinden uzaklaştı. Hatta hala da maske takanlar bile aramızda var. Düşün yani neden maske takılıyor? Aslında kalktı, biraz daha pandemi kurallarını genişlettik. Sağlık açısından daha olumlu şeyler gerçekleşti ama sonuçta ciddi de bir dünya krizi yaşandı. Herkes ailesinden, eşinden, sevdiklerinden, dostlarından uzak kaldı. Bu bayramları kutlamaya da hasret kaldık işin açıkçası. Tabii ilk günümüz bugün bayramda. Bundan sonra da ailelerimizle 3 gün daha bayramlaşacağız inşallah. Hasret kaldık. Bir arada olmak gerçekten çok keyifli. Tabii 3 senedir de yerel yönetimin başındayız. Belediye başkanlığı yapıyoruz. Öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi'nden üyesi olmaktan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetim üst kademedeki belediye başkanı olmaktan dolayı çok gururluyum. Güzel dolu dolu bir 3 sene geçirdik. Tabii pandemiyle beraber de dolu dolu bir 3 sene geçirdik ama verdiğimiz sözlerin hepsini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Genel Başkanımızın talimatıyla beraber kreşlerimizi açtık. 260 tane öğrencimiz var şimdi kreşlerimizde. Öğretmenlerimiz var, halkla ilişkileri var, aşçısı var, çalışan temizlik görevlisi var. Gerçekten istihdam da sağlanıyor aynı zamanda. 260 tane 2-6 yaş arası çocuğumuz bizim belediyemizin öğretmenlerine, belediyemizin çalışanlarına emanetler. Çok uygun şartlarda o çocukları Atatürkçü, çağdaş, laik cumhuriyeti yetiştirecek şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yılların kangren olan bir eğitim destek evimiz vardı biliyorsunuz. Orada da öğrencilerimiz vardı ama ruhsatı yoktu. Gençlik merkezi yaptık, eğitim destek evi yaptık. Toplamda 160 öğrenciden 450 öğrenciye çıkan şu anda 8. sınıf lise giriş sınavındaki öğrencilere bedavadan şu anda biz eğitim veriyoruz. Yeni çok güzel bir okul yaptık onlara. 10 tane dersliğin olduğu, bilgisayar odalarının, müzik odalarının, kantinin olduğu, öğretmenler odasının olduğu gerçekten 10 numara bir yer yaptık. Engellilerle ilgili kampımızı bitirdik. Kafeteryamızı, orada bungalov evlerimizin birinci etabını bitirdik. İkinci etabına da Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Kapıdağ Yarımadası'nda ve adalarda ruhsat durdurması olduğundan dolayı ikinci etabına daha başlayamadık. Kalkar kalkmaz ona da başlayacağız. Yollarımızı, caddelerimizi gerçekleştiriyoruz. Sıfır bir asfalt tesisi aldık. Bandırma'nın önemli ana arterlerinin hepsini Yollarını, asfaltlarını olabildiğince yapmaya çalışıyoruz. Yılların problemi bir genel ev derdi vardı. Bizim dönemimizde kaldırdık onu, memleketin önünü açtık. Ciddi şekilde bir oraya doğru şu anda müteahhitler, iş adamları, yatırımlarını, binalarını o bölgeye doğru kaydırıyorlar. Çünkü Bandırma'nın istikbalinin açılması ve ilerlemesi açısından oranın kalkması elzemdi arkadaşlar. Biliyorsunuz bütün belediye başkanlarının söz verip de yapamadığı işte ama hep beraber biz bu yönetimle beraber, meclis üyesi kadrosuyla beraber korkmadan, yılmadan üstlerine gittik ve pandemiyi de fırsat bilerek onu da kaldırdık. Yani önümüzdeki süreçte Malta Deresi vardır bilirsiniz. Her belediye başkanı yine söz verip de şey yapamadı, izinlerini dahi alamadı. Biz onları da aldık. Malta Deresi'ne de başladık arkadaşlar. İnşallah bir sene içinde Bandırma'nın değil Balıkesir bölgesinin en büyük rekreasyon alanı oldu. Yani göletinden yürüme yollarına, o kaykay pistinden Midilli çiftliğine, işte tenis kortları, işte amfitiyatrolar, yani 100 dönümlük, 100 bin metrekarelik bir rekreasyon alanı. Özellikle kafeteryaları, restoranları, büfelerinin olduğu çok büyük bir alan. Neden öyle bir alan orada yapıyoruz? Cazibe merkezini biraz o tarafa kaydırmamız lazım. Çünkü Bandırma mevcut planlamasından ve işte önünde deniz, arkasında askeriye, sağında Etibank Şılam olduğundan dolayı daha dikey yapılaşmanın olduğu bir kent olduğundan dolayı mecburen cazibeyi merkezden daha böyle şeylere yaymamız gerekiyor. Pandemiyle beraber çok ciddi şekilde bir insanlar özellikle daha yeşile, daha doğaya, daha böyle ailesiyle butik şekilde vakit geçirmek istedi. Ondan dolayı da Bandırma'nın bütün mahallelerinde, yani 100. yıldan tutun Paşabayır'a, Paşabayır'dan tutun Yeni Mahalle, Yeni Mahalle'den Hacı Yusuf'a kadar olabildiğince bulmuş olduğumuz belediyenin boş alanlarına parklar yaptık. Büyük parklar yaptık. Yürüyüş yollarıyla, bisiklet yollarıyla, oturma gruplarıyla, çocuk oyun parklarıyla çok büyük parklar yaptık. Tabii bunun karşılığında arkadaşlar alıyoruz. Vatandaşlardan çok ciddi bir, sağ olsun bize bir, hepimize çok büyük bir teşekkür, tevazu var. Anketler yapılıyor biliyorsun 2020-2021 yılında cidden Türkiye çapındaki anketlerde Bandırmamız, belediyemiz ciddi şekilde oylar aldı. En son il başkanlığımızın yapmış olduğu anketi de il başkanlığımız geldi burada bize açıkladı. Gerçekten 69.8 gibi bir oranla Balıkesir bölgesinin şu anda yine en iyi belediyelerinden bir tanesiyiz. Tabii bu sadece belediyeyle değil, ciddi bir örgütle beraber, partilerimizle beraber, bütün üyemizden, delegemizden, öbek sorumlumuzdan, mahalle temsilcimizle, ilçe başkanlığımızla, yönetim kurulu üyelerimizle olan bir şey. Yani burada sadece bir belediye başkanına veyahut da oradaki meclis üyelerine, belediyeye değil, bunu topyekun kucakladığımız için bugün bu başarı var.
Mutlaka birliktelik olduğu için.
Yani artık ölçülebilir bir belediye yapmaya çalışıyoruz. Daha kurumsallaşmış bir belediye yapmaya çalışıyoruz. Tabii onun karşılığını da yapılan anketlerle, çalışmalar il başkanlığı düzeyinde, genel başkan, genel merkez düzeyinde yapılan anketlerde de sonuçlarını zaten alıyoruz. Tabii Böyle olabildiğince toplantılarda da yaptıklarımızı, ettiklerimizi sevgili yönetim kurulu üyemize, üyelerimize, delegelerimize de anlatmaya da çalışıyoruz. Ben öncelikle herkesin bayramını kutluyorum. Ramazan bayramını kutluyorum. Buradan birazdan da şeye geçeceğiz. Kurumların bir bayramlaşması da var. Kaymakamlık organizasyonuyla beraber saat 12'de yapılacak. Oraya da geçeceğiz. Sizlerle beraber olmak çok keyifli. Hep beraber güzel işler başarıyoruz. Daha da güzel işler başaracağız. Önümüzde 2 sene gibi bir zamanımız kaldı. 3 dönemdir sosyal demokrat anlayışıyla yönetilen bir Bandırma var. Her başkanımızdan Allah razı olsun yapmış oldukları hizmetlerden biz de üzerlerine biraz daha bir şeyler koyup Bandırma'ya daha adaletli, daha şeffaf bir hizmeti getirmek için el birliğiyle hep beraber çalışıyoruz. Ben öncelikle ilçe başkanımıza ve değerli yönetim kurulu üyelerine, kadın kollarına, başkanlarına ve yönetim kurulu üyelerine, siz gençlik kollarımıza, gençlik kollarımız arkadaşlarımıza, başkanımıza, Çağdaş burada yeni başkanımıza ve üyelerine, gençlik kollarımıza ben ve sevgili üyelerimize, Cumhuriyet Halk Partisi aileme çok teşekkür ediyorum. Bizle beraber oldukları için, bizi destekledikleri için.
Ateşe de biz teşekkür ediyoruz.
Ateş'e de sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz.
<laughs>
Ateş Bey'le de buluşacağız öğleden sonra. Bayramlaşacağız onunla da. Tabii sizlerle beraber olmak çok güzel, keyifli. Hepinizi çok seviyorum. Ailelerinize, öncelikle sizlere, sonra ailelerinizin, hepinizin Ramazan bayramının en içten dileklerini kutluyorum. Tekrardan sevgiler, saygılar sunuyorum.